Herkese merhaba. Bugün Türkiye'nin yapı kimyasalları sektöründeki önemli oyuncularından biri olan Kalekim'in finansal röntgenini çekeceğiz. Bakalım 2025 yılının ilk 9 ayında şirket nasıl bir performans sergilemiş, stratejik adımları rakamlara nasıl şekilde yansımış? Gelin hep birlikte detaylı bir incelemeye başlayalım. Analizimizin yol haritası şöyle olacak. Önce Kalekim'i ve sektördeki yerini kısaca tanıyacağız. Ardından şirketin büyüme stratejisini ve operasyonel gelişmelerini masaya yatıracağız. Sonrasında en kritik bölümlere, yani finansal performans ve nakit akış tablosunun derinliklerine ineceğiz. Ve son olarak tüm bu verileri bir araya getirip artıları ve riskleriyle genel bir değerlendirme yapacağız. Evet, ilk olarak Kalekim kimdir sorusuyla başlayalım. Şirketin faaliyet alanları neler, ne kadar büyük bir yapıdan bahsediyoruz? Gelin önce şirketin genel profiline bir göz atalım. Kalekim'e baktığımızda 1973'te kurulmuş köklü bir şirketten bahsediyoruz. Aslında tam bir dev. Ana işi hani o seramik yapıştırıcıları, derz dolguları dediğimiz yapı kimyasalları. Ama sadece bununla sınırlı değil. Portföyü çok daha geniş. Boya var, sıva var, su ve ısı yalıtım malzemeleri var. Hatta bir de bağlı ortaklığı var, Kalekim Lyksor. Onun üzerinden de beton ve çimento kimyasalları üretiyor. Yani ürün gamı oldukça zengin. Yurt içine baktığımızda ise tam bir üretim ağı görüyoruz. İstanbul'dan Mardin'e, İzmir'den Erzurum'a, Türkiye'nin dört bir yanına yayılmış tam 13 tane fabrikası var. Bu da lojistik olarak büyük bir avantaj sağlıyor tabii. Ama hikaye sadece Türkiye ile sınırlı değil. Şirket aynı zamanda çok ciddi bir ihracatçı. Tam 80 ülkeye ürün gönderiyor. Üstelik Rusya, Romanya, Irak ve Fas'ta da kendi operasyonları var. Kısacası Kalekim hem Türkiye'de pazarın lideri hem de yurt dışında adından söz ettiren önemli bir küresel oyuncu.
Peki bu kadar büyük bir yapının gelecek vizyonu ne? Kalekim büyümek için hangi stratejik adımları atıyor ve özellikle 2025 yılı bu stratejinin neresinde duruyor? Şimdi bu konulara odaklanalım.
Şirketin stratejisi altı temel sac ayağı üzerine kurulmuş. Dikkat ederseniz burada bir denge söz konusu. Bir yanda yurt içindeki pazar liderliğini ve ana işi olan seramik uygulamalarındaki karlılığı koruma hedefi var. Bu, kaleyi sağlam tutmak demek. Diğer yanda ise en önemli büyüme dinamiği olarak yurt dışı pazarlar belirlenmiş. Yani yeni fetihler peşindeler. Bunlara ek olarak yeni iş kolları geliştirmek, inovasyon ve sürdürülebilirlik de stratejinin vazgeçilmez parçaları. Özetle hem mevcut gücü korumak hem de geleceğe yönelik cesur adımlar atmak hedefleniyor.
Şirketin genel müdürü Soner Çetinkaya'nın bu sazları aslında bir önceki slaytta gördüğümüz stratejinin lafta kalmadığını, ete kemiğe büründüğünü çok net gösteriyor. Özellikle altı çizilen iki yatırım var: Irak ve Fas. Bu yeni fabrikaların faaliyete geçmesi o küresel büyüme hedefinin en somut ve en güncel kanıtları.
İşte 2025 yılındaki aksiyon planı. Zaman çizelgesine baktığımızda ne kadar yoğun bir yıl geçtiğini görüyoruz. Yıl yeni bir genel müdür atamasıyla başlıyor. Hemen ardından yurt içinde Muğla'da bir fabrika alımı yapılıyor. Ama asıl büyük hamleler yılın ikinci yarısında geliyor. Ağustos'ta Irak'taki Duhok fabrikası satışa başlıyor, Eylül'de Fas'taki ortaklıkta kontrol ele geçiriliyor ve Ekim ayında da Fas fabrikasında seri üretim start alıyor. Gördüğünüz gibi atılan her adım bir önceki slaytlarda bahsettiğimiz o büyük stratejinin birer parçası.
Evet, strateji ve operasyonları gördük. Peki tüm bu gelişmeler finansal tablolara nasıl yansıdı? Şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani rakamların dilini çözmeye geçiyoruz.
Bu tablo bize ilk 9 aylık performansın genel bir fotoğrafını sunuyor. Hasılat, karlılık, marjlar, birçok veri bir arada. Birazdan bu tablonun her bir satırını tek tek açacağız. Gelir tablosuyla, bilançoyla detaylarına ineceğiz. Şimdi gelin, bu özetin arkasındaki hikayeyi anlamak için daha derine inelim. Gelir tablosuna geçerken çok önemli bir notla başlamak istiyorum. Bu tabloda gördüğünüz tüm rakamlar Türkiye Muhasebe Standardı 29, yani enflasyon muhasebesine göre düzeltilmiştir. Bu ne demek? Gördüğümüz bütün artışlar enflasyonun şişirici etkisinden arındırılmış, yani reel bir büyümeyi gösteriyor. Bu çok kritik. Satış gelirlerine baktığımızda geçen yılın aynı dönemine göre reel olarak %5,5'lik bir artışla 7 milyar 370 milyon liraya ulaştığını görüyoruz. Bu büyüme brüt kar, esas faaliyet karı ve net kar gibi diğer karlılık kalemlerine de pozitif olarak yansımış durumda.
Satışlar artsa da karlılık marjlarında küçük bir baskı var. Brüt kar marjı, yani satılan her 100 liralık maldan geriye kalan kar %40,5'tan %39,7'ye gerilemiş. Benzer bir daralmayı şirketin operasyonel verimliliğini gösteren faiz, amortisman ve vergi öncesi kar, yani FAVÖK marjında da görüyoruz. Peki bu daralmanın sebebi ne olabilir? Birkaç potansiyel neden var. Artan ham madde veya enerji maliyetleri, pazardaki rekabet ve tabii ki en önemlisi Irak ve Fas'ta yeni devreye alınan ve henüz tam verimliliğe ulaşmamış fabrikaların başlangıç giderleri. Bu marjların önümüzdeki çeyreklerde nasıl bir seyir izleyeceği, şirketin karlılık performansı açısından yakından takip edilmesi gereken bir konu.
Bilançoya baktığımızda ise karşımıza oldukça sağlam ve sağlıklı bir yapı çıkıyor. Şirketin toplam varlıkları 9 milyar 170 milyon lira. Bu varlıkların ne kadarı borçla, ne kadarı kendi öz kaynaklarıyla finanse ediliyor diye baktığımızda yaklaşık %69'unun, yani 6 milyar 330 milyon lirasının öz kaynaklardan oluştuğunu görüyoruz. Toplam borçlar ise 2 milyar 840 milyon lira. İşte bu noktada borç bölü öz kaynak oranı çok önemli bir gösterge. Bu oran sadece 0,45. Yani şirket borçlarından çok daha fazla öz kaynak sahip. Bu düşük oran şirketin finansal yapısının ne kadar sağlam ve krizlere karşı ne kadar dayanıklı olduğunun en net kanıtlarından biri.
Şimdi geldik en kritik tabloya. Kâr etmek önemlidir, evet, ama kârın nakde dönüşmesi çok daha önemlidir. Şirketin can damarı olan nakit nereden geliyor, nereye harcanıyor, bunu anlamak için nakit akış tablosunun derinliklerine inmemiz gerekiyor.
Çok basit bir dille anlatmak gerekirse, bu tablo bize şirketin kasasına dönem içinde nereden para girdiğini ve bu paranın nerelere gittiğini kalem kalem gösteren bir döküm aslında.
Bu özet tablo bile bize hikayenin ana hatlarını veriyor. Bakın, 3 ana başlık var. İşletme faaliyetlerinden, yani ana işinden yarattığı nakit geçen seneye göre patlama yapmış. Yatırım faaliyetlerinden ciddi bir nakit çıkışı var. Bu da büyümeye harcanan parayı gösteriyor. Finansman faaliyetlerinde de bir nakit çıkışı görüyoruz. Şimdi bu üç kalemin de detaylarına inelim. İşte bu tablodaki en pozitif gelişmelerden biri. Şirketin ana faaliyetlerinden, yani üretim yapıp satış yapmasından elde ettiği nakit, geçen yılki 552 milyon liradan bu yıl 1 milyar 150 milyon liraya fırlamış. Yani ikiye katlanmış. Bu, karlılığın sadece kağıt üzerinde olmadığını, güçlü bir şekilde şirketin kasasına nakit olarak girdiğini gösteriyor. Bu, operasyonel sağlığın en temel ve en güçlü göstergesidir.
Yatırım faaliyetlerine baktığımızda eksi 170 milyon liralık bir nakit çıkışı görüyoruz. Bu rakam ilk bakışta olumsuz gibi algılanabilir ama aslında tam tersi. Bu büyüme stratejisinin doğrudan bir yansıması. Detayına baktığımızda şirketin 612 milyon lirayı yeni fabrika ve makine gibi duran varlık alımlarını harcadığını görüyoruz. Yani o bahsettiğimiz Irak ve Fas yatırımları için harcanan para bu. Şirket kazandığı parayı gelecekte daha fazla kazanmak için tekrar işine yatırıyor.
Son olarak finansman faaliyetlerine bakalım. Buradaki ana nakit çıkış kalemi 229 milyon lirayla hissedarlara ödenen temettü. Bu, şirketin karını yatırımcılarıyla paylaştığını gösteriyor ki bu da önemli bir güven unsurudur. Bunun dışında şirket bu dönemde 3004 milyon lira yeni kredi kullanmış ama aynı zamanda 261 milyon liralık kredi ana para geri ödemesi de yapmış. Yani borçlanma ve ödeme dengesi de oldukça kontrollü bir şekilde yönetilmiş. Evet, tüm bu finansal tabloları analiz ettikten sonra şimdi parçaları birleştirip büyük resmi görme zamanı. Kalekim'in mevcut durumunu artıları ve riskleriyle özetleyelim.
Toparlayacak olursak, bir yanda güçlü bir pazar liderliği, sağlam ve düşük borçlu bir bilanço yapısı, muazzam bir şekilde artan operasyonel nakit akışı ve devreye giren yeni fabrikalarla agresif bir uluslararası büyüme stratejisi var. Bunlar şirketin en büyük artıları. Diğer yandaysa maliyet baskısıyla hafifçe daralan kâr marjları, yurt içi inşaat sektöründeki potansiyel yavaşlama, artan yurt dışı operasyonlar nedeniyle kur riskine daha fazla maruz kalma ve tabii ki Irak ve Fas gibi büyük yatırımların beklenen performansı göstermesiyle ilgili uygulama riskleri bulunuyor.
Tüm bu analizler bizi en kritik soruya getiriyor. Irak ve Fas'taki bu büyük ve yeni yatırımlar, Kalekim'in büyüme hikayesini yeni bir seviyeye taşıyabilecek mi? Şirketin bu cesur küresel adımları, yurt içindeki olası yavaşlamayı telafi edip daha hızlı bir büyüme patikasına girmesini sağlayacak mı? Bunu önümüzdeki dönemde hep birlikte göreceğiz.
Her zaman olduğu gibi bir hatırlatma yapmakta fayda var. Burada paylaştığımız bilgiler ve analizler tamamen bilgilendirme amaçlıdır ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Bu detaylı analizi faydalı bulduysanız, benzer çalışmalarımızın devamı için kanalımızı takip etmeyi ve bu içeriği beğenmeyi lütfen unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.